Agah Bey nereye göndermiş ki damadı? Seher, sana diyorum.
Sen ne zaman döneceksin?
Ben niye döneyim? Sen dönersin bu gece.
Ben kızımla kalacağım.
Ben de şuracıkta koltukta yatarım.
Kızımla yalnız kalacağım.
Çok güzel olmuş yemekler. Ellerinize sağlık. Doydum ben. Babaanneciğim, öptüm seni. Köşke benden selam söyle.
Kızı tek başına kıstırıp da canını burnuna getirme. Vallahi el birliğiyle halledeceksiniz bebeği daha doğmadan.
Tövbe tövbe. Lafını bil.
Ben seni bilmiyor muyum? Beni gönderip tek başına kıstıracaksın. Utanmadan, sıkılmadan kızın namusu.
Hadi Neriman Ana, hadi hadi. Kızımı da namusunu da bana bırak. Yoluna çık sen.
Ben gideyim toparlanayım bari.
Neden buraya geldik?
Ya farkındayım, sen Nedim gitti diye oturup yas tutmak istiyorsun ama benim biraz kafa dağıtmaya ihtiyacım vardı. Ve bunu tek başıma yaptığımda sonuçları ikimiz için de iyi olmuyor biliyorsun. Ya ben geçen gün gerçekten kustum mu senin üzerine?
Gerçekten umurunda değil. Biz onca çileyi boşuna çektik ve bu senin umurunda değil.
Yani belki de evliliğimiz bana sana geldiği kadar çileli gelmiyordur. Ondan olabilir.
Mesele sadece...
Geç kaldın Cemre, geç kaldın. Yapabileceğin hiçbir şey yok. Dedim gitti, kavga bitti. Hadi.
Gerçekten. Nedim'in gidişini mi kutlayacağız?
Yok. Evliliğimizin bitişini kutlayacağız.
Cenk! Cenk!
Senin türkü barlara benzemez burası.
Fark ettim.
Giderek seni İstanbul'un gece hayatıyla tanıştırıyorum işte, tadını çıkar.
Cenk merhaba.
Ne haber?
İyi senden.
Ne haber?
İyidir. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba. Merhaba. Cemre.
Bu ne ya, poz vermişler bir de.
Abi.
Usta.
Ya selam millet.
Abi. Ne diyelim? Hayırlı olsun.
Niye, ne oldu ki?
Bir şey mi söyleyeceksin anne?
Usta benim biraz canım sıkıldı bu işe.
Hı?
Hangi işe?
Diktin yine gözlerini üstüme.
Madem bir gönül ilişkin var, insan gelip kardeşini anlatmaz mı? Gazetelerden mi öğrenir?
Rahatsız oluyorum artık.
Ya ne gönül
Yoruldum. Senin bu şüpheli bakışlarından ben yoruldum. Çünkü senin gözlerin benim gırtlağımı sıkıyor sanki anne. Bir şey mi merak ediyorsun? Ha? Bir şey mi sormak istiyorsun? Sor. Sor hadi. Şimdi burada sor, ben de sana cevap vereyim.
Yok bir şey kızım.
Peki. Yatıyorum ben. İyi geceler.
Soramam. Soramam.
Biz değil. Biz utanmayacağız. Bizi buna mecbur edenler utanacak. Biz utanmayacağız.
Vay. Birkaç ay önce biri gelip bize diyecek ki Cenk Karaçay hanım köylü olacak, gecelere zevcesiyle akacak. Büyük kadınsın Cemre. Heykeli dikilecek kadınsın.
İyi eğlenceler size.
Eyvallah.
Geçen akşam yalnız geldi ya. Fırçayı yemiş karısıyla gelmiş. Yalnız karısı da ne bileyim, buraya geliyorsun. Cenk Karaçay'ın eşisin. İnsan biraz kendine özenir.
Ben ne yapıyorsun aynısını yap. Nasıl?
Kötü.
İyice baktın mı? Arabası yok orada, eminsin değil mi?
Kız geleceğim oraya. Vallahi saçını başını yolacağım senin. Yok diyorum sana. Cenk Efendi'nin arabası yok. Sen niye soruyorsun uğursuzu?
Ne yapacağım canım? Allah Allah. Merakımdan soruyorum. Kız babaanne. Demek Cemre'yi evde yalnız bırakıyor bu zırt pırt ha?
Hadi oradan be. Sen boşuna sormazsın. Bak şu halimizde rahat durmayacaksan.
2 dakika muhabbet edelim dedik ya. İyi kapatıyorum ben, iyi geceler.
Ya şu Nedim hikayesini bir anlatsana. Çok manyak oluyor. Çok sardık biz bir dönem ona.
Pardon, duyamadım. Nedim diyoruz, Nedim. Hani kaçırdım falan ya. Bir maceralar.
Nedim de kardeşinle evliydi değil mi?
Telefon. Cenk'in telefonu önemlidir, ben bir bakayım.
Oo, partideyiz. Müzik sesleri falan iyi. Ne oldu? Karını bıraktın, gecelere mi kaçmaya başladın sen? Son turlar bunlar biliyorsun değil mi? Artık gece hayatına veda etmen lazım çünkü seni bebekli bir hayat bekliyor babacık. Ayrıca gece gezmelerine kaçabildiğine göre sen de benim kadar rahatsın demek ki. E güzel. Kaderine razısın demek.
Ceren? Ceren beni duyuyor musun?
Duydu.
Sen kimle konuşuyorsun?
Ablam beni duydu.
Duysun. Duysun bana ne? Başın dertte. Kurtar bakalım. Ya da kurtarma. Biz nasılsa bir iki güne kadar patlıyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.